Yapılan ve diğerleri masival hepsi Allah içindir. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Bütün selamlar senin üzerine olsun. Ey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor Cenab-ı Hak. Ve rahmetullahi, rahmetim senin üzerine olsun ey Habibim sevgilim diyor. Ve berekatuhu, ve bereketim senin üzerine olsun ey Habibim diyor. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Bütün selamlar bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun demek olur. Bu Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın sözüdür ki Hakk'ın selamını umumi zikretmiş, kulları da salih olanları ile sınırlandırmıştır. Çünkü bu ettehiyyatü de selam müfsitlere layık değildir. Selam Allah'ın ismidir. Oradaki muhabbette Allah ve Resulünün salih kullar zikredilmiştir. Yani. Ve ondan sonra eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Bu da Cebrail aleyhisselamın sözüdür. Burada melekler adına namına imam olarak ona ümmet olarak dedik ya, hani tabi oldu burada Miraç'ta bu muhabbete iştirak etti, şehadet getirdi. İşte bu da Cebrail aleyhisselamın sözüdür. Ettehiyyatının son şehadeti. Onun kulu sözünü, onun Resulü sözünden önce söylemesi Cebrail aleyhisselamın. Neden? Yahudi ve Hristiyanların sözünü reddetmek içindir. Çünkü Yahudiler ne dedi? Üzeyir Allah'ın oğludur. Ayette geliyor bu. İsa Allah'ın oğludur dedi. Hristiyan Nasraniler. Oysa bu dini mübin ne kadar doğru görüyorsunuz mu? Bu tahiyyatta Cebrail aleyhisselam bu işi bize öğretmenlik yapıyor. Abduhu ve Resuluhu diyor. Neden abduhu diyor? Önce kulluktan bahsediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adına bile kulluktan bahsediyor. Ondan sonra ümmeti içinde elçiliğinden olan Resullükten bahsediyor. Ama kulluk en önde söyleniyor. Neden? Gaye burada diğerlerin sapıttığı nokta olan Allah'tan başka ilahlar edinmeyi önlemek için. Sadece bu tahiyyatın şu manasını anlasak Cebrail aleyhisselam bize neler öğretiyor. Allah razı olsun ondan. <clears throat> Ve bu geceye ait yine pirimiz rahmetli Kaddese Sırrı Hasan-ı Hüdaverdi Hazretleri yine ehl-i sünnet alimlerinden Ömer Nasuh Bilmen Hoca Efendi'den de nakledilir bu. Onun ilmi halini de bizler efendim okuyun diyoruz. Bu gece 12 rekat nafile namaz müstehsen görülmüştür. Pirimiz öyle buyurur. Bunu kılınsın inşallah. Ondan sonra bunu esas takva yapanlar 2 rekatta bir 100 sefer Subhanallah ve Elhamdülillahi ve Allahu Ekber tesbihleri çeker ama 12 rekat kıldıktan sonra da tesbihi 100 sefer bu tesbihi yapılsın. Subhanallahi ve Elhamdülillahi ve Allahu Ekber diye. Allah'ın şanını böyle zikredilsin inşallah. Böyle bir namaz var. Bu gece inşallah kılınsın. Bu yani böyle geciktirilsin denilen bir tür değil. Mesela geçen kandil söylediğimiz tarzda değil. Bu kılınması lazım inşallah. Gücümüzü toplayalım. 2 rekatta bir selam veriliyor. İşte bu gece mübarek gece estağfirullah Sübhanellezi esra. Sadakalar her türlü noksanlıktan münezzeh olan o Allah'tır ki kulunu gece yürüttü. Bak burada müfessirler diyor ki kulunu diyor gece yürüttü. Burada kulluk, onun için az evvel dediğimiz gibi kulluk çok büyük bir önemli bir mesele. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce iyi bir kul olmakla bize kulluğu anlatıyor bu din. Önce kulluğun ne olduğunu anlayıp kul olmaya çalışalım. Yani Rabbin kulu olan kulların Rabbi olmayalım diyor Cenab-ı İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Öyle insanlar görürsünüz ki biraz sarığını büyük sardıktan sonra kulların tepesine Rab olmaya çalışır. Allah muhafaza. Bu maneviyat merdivenlerinde böyle uruç eder çıkarsın çıkarsın da iblis gibi çıkarsın, bir yerden sonra bir düşersin ki parçanı bulamazlar maazallah. Ebedi lanet yersin. Çok dikkat lazım bu mesele. Çok bilmişlik taslamamak lazım. Kulluğu iyi anlamak lazım. Allah'a hakkıyla kulluk yapmak lazım. Ve sevgilisine hakkıyla ümmet olmak lazım. Samimi sevmek lazım. Ve büyüklere, ehlullah hazaratına hakiki evlat olanlardan olalım inşallah. Bunları dilimizle söylediğimiz gibi kalbimizle de tasdik ederek bu yolda cevelan edelim inşallah. <clears throat> İşte söylediğimiz gibi Bakara suresinin son iki ayeti Amener Resulü yine orada bizzat Cenab-ı Hak tarafından ona tevdi edildi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Ve ev edna makamı, yani en yakınlık makamı.